Bizim Ev Yemekleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte köz patlıcanlı makarna yapacağız. İsterseniz hemen tarife geçelim. Kaynayan suyumuza yarım paket makarnamızı ilave edip haşlanması üzere 10-12 dakika bekletiyoruz. Üzerine de bir çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Ara ara birbirlerine yapışmaması için kontrol ediyoruz. Bu esnada tavamızı ocağımıza alıyoruz ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Ardından 3 adet közlenmiş patlıcanı ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 diş de sarımsak ilave ediyoruz. 1 çay kaşığı karabiber ilave ediyoruz. Çok güzel bir şekilde kavuruyoruz. Bu esnada yarım çay bardağı yemek kreması ilave ediyoruz. Ardından bir yemek kaşığı da labne ilave ediyoruz. Haşlayıp süzdüğümüz makarnaları da köz patlıcanın içerisine ilave ediyoruz.
Bu esnada kremasıyla karışması için iyice karıştırıyoruz. Servise hazır. Afiyet olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.